Bubbleworks, bir podcast üretimi. Selamlar herkese, 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 16 Aralık 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. ABD, hükümet çalışanlarının TikTok kullanmasını yasaklıyor. Instagram çalınan hesabın geri alınmasını sağlayacak yeni aracını duyurdu. BHVR, Oxford VR ile birleşti ve 13 milyon dolar yatırım aldı. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. ABD senatosu bir süredir tartışılan hükümet cihazlarında TikTok'a hayır yasası isimli bir yasa tasarısını genel kurula gelen teklif sonrası oy birliğiyle kabul etti. ABD medyası Biden'sin TikTok'taki veriler için hükümetine verdiğini iddia etmekte. ABD'li yetkililer bu iddiaları kaynak göstererek TikTok'un ABD'nin ulusal güvenliğini tehdit ettiğini ileri sürüyor. ABD senatosundan oy birliğiyle kabul edilen hükümet cihazlarında TikTok'a hayır yasası bundan sonraki süreçte ABD Başkanı Joe Biden'a gidecek. Instagram hesap erişimi sorunlarını bildirmek ve çözüme ulaştırmak için geliştirilen yeni özelliği Hackett'ı duyurdu. Yeni platform kullanıcıların erişimini kaybettiği, çalındığını düşündüğü veya şifrelerini unuttuğu hesabı geri bildirmek için tasarlandı. Geçmişte hesap çalınma bildirimlerini destek olmakta zorlanan şirket bu özellik ile süreci hızlandırmaya amaçlıyor. ABD merkezli ruh ve davranışsal tedavi sunmayı amaçlayan sağlık platformu Behavior, Oxford Üniversitesi'nin bir yan kuruluşu olan zihinsel sağlık sorunlarına odaklanan sanal gerçeklik platformu Oxford VR ile birleştiğini duyurdu. İki şirket sanal gerçeklik platformu olarak Beha markası altında hizmet vermeye devam edecek. Aynı zamanda bu birleşim Oxford Science Enterprise ve Optum Ventures tarafından yönetilen 13 milyon dolarlık yatırım ile desteklendi. Diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminde haftanın sonuna geliyoruz. Pazartesi günü görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Doubleworks. Be podcast ready